Batı Nil virüsü, West Nile virus ve sivrisinekler aracılığıyla insanlara, kuşlara ve diğer hayvanlara bulaşan bir virüstür. İlk kez 1937 yılında Uganda'daki Batı Nil bölgesinde tanımlanmıştır ve bu nedenle adını buradan alır. Virüs, Flaviviridae ailesine aittir ve özellikle sıcak ve nemli bölgelerde yaygındır. Bulaşma yolu, sivrisinekler. Virüs genellikle enfekte olmuş kuşlardan beslenen sivrisinekler aracılığıyla yayılır. Sivrisinek virüsü aldıktan sonra başka bir hayvana ya da insana bulaştırabilir. İnsandan insana virüs, kan nakli, organ nakli ve anneden bebeğe gebelik sırasında veya emzirme yoluyla da bulaşabilir. Ancak bu yollarla bulaşma oldukça nadirdir. Belirtiler: Batı Nil virüsü enfeksiyonu olan çoğu insan, yaklaşık %80'i hiçbir belirti göstermez. Ancak enfekte kişilerin %20'si aşağıdaki gibi hafif belirtiler yaşayabilir. Ateş, baş ağrısı, vücut ağrıları, mide bulantısı ve kusma, lenf bezlerinde şişme, deri döküntüleri. Ciddi vakalarda %1'den az virüs merkezi sinir sistemine saldırarak menenjit, beyin zarı iltihabı veya ensefalit, beyin iltihabı gibi ciddi nörolojik hastalıklara yol açabilir. Bu durumlar aşağıdaki belirtilerle kendini gösterebilir. Yüksek ateş, şiddetli baş ağrısı, boyun tutulması, bilinç bulanıklığı veya koma, titreme ve kas güçsüzlüğü. Risk faktörleri. Yaş, 60 yaş ve üzeri kişilerde daha ciddi hastalık gelişme riski daha yüksektir. Zayıf bağışıklık sistemi, kanser tedavisi görenler, organ nakli yapılanlar veya diğer bağışıklık sistemi sorunları olan kişilerde daha yüksek risk altındadır. Tanı, Batı Nil virüsü enfeksiyonu kan testi veya beyin omurilik sıvısı testi ile teşhis edilebilir. Bu testler vücutta virüse karşı üretilen antikorları tespit eder. Tedavi, spesifik bir antiviral tedavi veya aşı mevcut değildir. Çoğu hafif vaka evde dinlenme, sıvı alımı ve ağrı kesicilerle tedavi edilir. Ciddi vakalarda ise hastanede destekleyici tedavi, örneğin intravenöz sıvılar, ağrı yönetimi, nörolojik komplikasyonlar için destek gerekebilir. Korunma. Sivrisinek ısırıklarından korunma. Sivrisinek kovucu kullanmak, uzun kollu giysiler giymek, sivrisineklerin yoğun olduğu alanlardan kaçınmak ve evlerin etrafındaki durgun su birikintilerini ortadan kaldırmak önemlidir. Aşı. Şu an için insanlar için lisanslı bir Batı Nil virüsü aşısı bulunmamaktadır. Batı Nil virüsü çoğu durumda hafif seyretse de özellikle yaşlılar ve bağışıklık sistemi zayıf kişiler için ciddi bir tehdit oluşturabilir. Bu nedenle sivrisineklerden korunma önlemleri almak büyük önem taşır.